Merhaba sevgili anneler babalar. Ben Profesör Doktor Ahmet Soysal. Çocuk sağlığı ve hastalıkları, çocuk enfeksiyon hastalıkları uzmanıyım. Zaman zaman çok sık duyduğum şikayetlerden bir tanesi de "Sayın hocam, benim çocuğum çok iştahsız. Bir türlü bir şey yemiyor. Elinde kaşıkla arkasından koşuyoruz. Kilo da almıyor, boyu da uzamıyor." Evet, annelerden çok sık duyduğumuz iştahsız çocuklara nasıl yaklaşalım? Eğer çocuğunuz iştahsızsa bunun birçok nedeni olabilir. Özellikle çalışan annelerde psikolojik nedenler, çocuğun anneyi özlemesi bunların başında gelebilir. Bakıcıyla olan iletişim bozuklukları, çocuğun bakıcının elinden yemek yememesi gibi birçok nedenleri sayabiliriz. Tabi iştahsızlık çocuğun büyümesini, gelişmesini engelliyor. Zaman içerisinde iştahsızlığa bağlı olarak çocuğun alması gereken demir, çinko, D vitamini gibi birçok vitaminlerin de yavaş yavaş biz düştüğünü görüyoruz. Bu bir kısır döngüyü tetikliyor. Nasıl tetikliyor? Çünkü bu mikro elementlerin eksikliğinde özellikle demir, çinko ve vitamin eksiklerinde daha sonra doğal olarak iştahsızlık, halsizlik gelişiyor. Zaten iştahsız olan bir çocuğun üzerine bu vitaminlerin eksikliğini yaratmış olduğu bir iştahsızlık da olayı 2'ye 3'e katlıyor. O yüzden iştahsız olan çocuklarda yapabileceğimiz en doğal, en basit, en güvenilir destek multivitamin desteğidir. Bunlardan bir tanesi de Wellkid Immune Liquid. İçerisinde hem demir var, hem çinko var, hem D vitamini, hem C vitamini, B vitamini kompleksleri, iyot da mevcuttur. Doğal arpa maltından elde edilen bu vitamin sayesinde çocuğumuzun iştahını artırırken aynı zamanda da bağışıklığını kuvvetlendirebiliriz.